Karga ile ayna. Bir gün ormanda dolaşan bir karga, terk edilmiş bir kamp alanında yerde duran parlak bir şey fark etti. Bu, insanların bıraktığı yuvarlak bir aynaydı. Karga aynaya yaklaştı, kendini gördü ve şaşkınlıkla geri çekildi. "Ne kadar güzel bir kuş," diye düşündü. Parlak tüyleri var, bakışı asil. Ormanın en zarif kuşu kesin bu olmalı. O günden sonra karga sık sık aynaya gelip kendine hayranlıkla bakar oldu. Diğer kuşlar onu oyunlara çağırdığında, "Ben artık sıradan bir kuş değilim. Ben bir yıldızım," diyerek onları reddetti. Zamanla yalnızlaştı. Aynada gördüğü kuş hala güzeldi ama artık gülmüyordu. Gözlerinde bir hüzün vardı. Bir sabah rüzgar şiddetle esti ve ayna yere düştü, paramparça oldu. Karga, yansımasını bir daha göremeyeceğini anladığında dona kaldı. O zaman aynadaki kuşun aslında hep kendisi olduğunu ve asıl güzelliğin dışta değil, dostlukta ve paylaşımda saklı olduğunu fark etti. Gerçek değer, başkalarıyla kurduğun bağlarda yatar. Kendine hayranlık seni yalnız bırakabilir.